Evet. Çok değerli basın mensubu arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün burada niye toplandık? Geçtiğimiz hafta bir gazetenin internet haber sitesinde benimle ilgili kamuoyunda küçük düşürmek amacıyla muhtemelen bir imayla, bir ithamla ilgili bir haber yapıldı. Bununla ilgili bir basın açıklaması yapma gereği duydum. Haberde paylaşılan fotoğraf böyle buzlanarak falan diğer şahıslar bir şeyler katılmaya çalışmış. Oradan nereye varmak istediğini arkadaşımız kendisi biliyordur. Ben size fotoğrafın aslını paylaşmak için özellikle davet ettim. Fotoğrafın aslı budur arkadaşlar. Bak, fotoğrafın aslı bu. Bu fotoğraf 2012 yılında çekilmiş. Eşim tarafından da Facebook hesabından yayınlanmış. Burası söylendiği gibi değil. Yani o kısmı yalan. Cumalıköy diyor. O yalan. Burası Pelitözü Gölpark. Diğer yalan akrabalarıyla, yakınlarıyla diyor. Bu insanlar, fotoğraftaki insanlar benim akrabam değil, yakınım değil. Aslen Ankaralı bir aile. Kocasının iş sebebiyle burada ikamet etmeye başlamışlar. Herhalde o tarihlerde gelmişlerdi. Bizi bir iftara davet etti aile. Biz de iftara gittik. İftar sofrasında kimse bize ne istersiniz diye sormadı. Gittiğimiz hanımefendi sağ olsun zahmet etmiş, böyle bir yemek hazırlamış. Biz de Türk'ün töresidir dedik. Önümüze ne konulursa onu yeriz. Simit koyarlarsa simit yeriz. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Et koyarlarsa et yeriz, pilav koyarlarsa pilav yeriz. İftarımızı yaptık. Hanım da bunu Facebook hesabından paylaştı. Şimdi arkadaş FETÖ'nün yemeğini yiyen siyasetçi kim falan diye bir algı oluşturmaya çalışmış kendince. Fotoğrafın aslı bu. Bu fotoğraftaki hiçbir arkadaşla ilgili, bak şuradaki benim. Benimle ilgili herhangi bir açılmış FETÖ soruşturması, kovuşturması, davası yok. Bilecik'te belki 1000 kişilik bir mahkeme geçti. Benim adımın baş harfi geçmedi hiçbirinde. Diğer beyefendi ilgiliyle de sordum onu da. Onunla da ilgili herhangi bir FETÖ soruşturması, kovuşturması yok. Bu çocuklarla alakalı da yok. Buradaki hanımefendiyle alakalı da herhangi bir soruşturma, kovuşturma, bir iddia, bir şey yok. Hatta hanımefendi başka bir partide kadın kollarında yöneticiydi. Bugünlerde herhalde bırakmış ama yine bir partinin üyesi. İktidar Partisi'nin üyesi. Şimdi buradan bir yere varmaya çalışıyordu arkadaşımız. Bunu bir öncelikle izah etmeye çalışayım. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi FETÖ'yle ilişkilendirebileceğiniz kimse yok. Varsa ortadaki pilav FETÖ'cüdür. Ben size şimdi başka bir fotoğraf göstereceğim.
Yine o yıllarda hepinizin yakından tanıdığı, bu da eski bir fotoğraf. Bakın şöyle bir fotoğraf var. Bu fotoğrafta kimler var? Ziya Bey var. Cafer Bey var. Ramazan Kurtulmuş abimiz var. Mesut Tekin abimiz var. O zaman birisi AK Parti il başkanı, diğeri MHP il başkanı. Bir de burada bir gazeteci arkadaşımız var. O zaman arkadaşlar yine bana iftira atmaya çalışan gazetenin muhabiri arkadaş demiş ki ben A takımı kaptanıyım. Kendi gazetelerine kendi yazdığı. A takımı kaptanı kimmiş? Cafer Elmas. A takımının yazarı kimmiş? Durmuş Günsur. A takımının kameralı kim? Ziya Beşkardeş. Yani takım kaptanı olduğu yerde takım yazarı Durmuş Günsur, bu gazeteci arkadaş FETÖ'den uzun bir süre ceza aldı. Halen de hapiste yatıyor. Senin takımındaki arkadaş. Ve aynı zamanda o yıllarda bu arkadaş Yarın Gazetesi'nde maaşlı sigortalı çalışıyordu. Uzun yıllarda çalıştı bildiğim kadarıyla.
Yok, o zaman bize değildi. Haber 11 dedi.
2 yıl öncedir.
Haber 11 dedi. Ben gelmiyoruz yok biz Haber 11 dedi.
Tamam, yani Yarın Gazetesi'nde çalışmadım diyorsunuz hiç.
Benden önce çalıştı. Ben gelmese gitti.
Ha, çalıştı ama değil mi?
Evet, çalıştı.
Evet. Bana iftira atan gazetede uzun yıllar sigortalı, maaşlı olarak çalıştı.
Şimdi başkanım madem sırayla gidelim. O zaman sırayla gidelim başkanım.
Biz bir devam edeceğiz. Bir bitirelim isterseniz sorularınızı alacağım. Bakın arkadaşlar. Gölette piknik esnasında, yani piknik değil iftar esnasında davet edilen bir yemek üzerinden bir algı oluşturmaya çalışıyor. Bunun arkasında kimler var? Kimler gönderiyor bunları bize? Biz hepsini biliyoruz. Bunları da tabii paylaşacağız zamanı geldikçe vatandaşlarımızla. O sofra şöyle bir sofra olsa, bak bir sürü erkek buraya toplanmış yemek yiyor. Böyle bir sofra olsa hadi ima ettiğin belki ulan dersin bir şey var mı bunda? Bak o buradaki adam Ali Nur Aktaş, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı şu anda. Biz buraya bir toplantı için gitmedik. Tekrar söylüyorum. Bir iftar davetine gittik. Buradan böyle bir şeyler oluşturmaya çalışılıyor. Ahmet Gürses kime, ne için bu kadar rahatsızlık veriyor? Biz bunları biliyoruz. Bizim üstümüze gönderilen piyonlar bizi durduramaz. Şahı gelsin, padişahı gelsin. Bir milim geri adım atmak yok. Bizi milletimiz iyi tanır. Bize iftira atmaya çalışanları da iyi tanır. Kimin ne olduğunu Bilecik çok iyi bilir.
Böyle bir sabahta tam böyle göletin, belediyemizin bir tesisinin gölette haksız hukuksuz yıkıldığı bir sabahta bunu konuşmak aslında üzücü bir durum ama işte maalesef kamuoyu böyle engelleniyor, böyle yönlendiriliyor. Belediyemize yapılan, bizim yaptığımız güzel şeyler ve yapılan hukuksuzluklar işte böyle göz ardı ediliyor. Böyle suni gündemler oluşturuluyor. Bu suni gündemleri oluşturmak için bazılarına böyle bir şeyler cebine 3 kuruş koyup yapılıyor. Maalesef böyle oluyor. Ama bunu bütün Bilecik kamuoyu görüyor. Hepsi şahit oluyor. Görün.
3 kuruş kim parası cebine para koyuyor?
Efendim?
3 kuruş para konuluyor dediniz ya, kime konuluyor 3 kuruş para?
Bilmiyorum onu, bu gündemi kim oluşturuyor sonra sormak lazım Rafet Bey. Evet, sorusu olan var mı?
Bitti mi? Ben arkadaşlar muhatap ben olmuş, önce ben başlamak istiyorum.
Buyurun.
Birincisi, o resmi neden buzladığımı söyleyeyim. Onu, orada çocuklar vardı.
Evet.
Diğerleriyle ilgili. O yüzden onlara ilgili. İkincisi, benim haberimde bir tane dahi size FETÖ'cü ithamı yoktur.
Ha.
Sağda Fethullah yedi yemeği yedi demişimdir. Birincisi bunu anlaşalım, tamam mı yani? İkincisi, Cumalı köy değil de gölet demişiz. Ay Allah, çok büyük yanlış yapmışım ya. Nasıl oldu, Cumalı köy demiş değil de gölet demişsiniz. Sonuçta yemişsiniz değil mi? Yemişsiniz. Benim o başka veya birileri gösteriyorsunuz bana oradaki yeri. Onlar yememiş. Orada yemişsiniz. Beni ilgilendirmez. Yiyen çok kişi vardır. Tamam, ben bir defa ithamda bulundum. Sadece yere söyledim. İkincisi, gelelim şuna. 3 kuruş dedi ya arkadaş yemiş diye. Ben haber yapmak için bugüne kadar 3 kuruş para aldım diyecek adamın alnını karıştırırım. Bana bir tanesi gelsin belgelesin. Cafer'e para verdim, haber yaptırmadım. Cafer'e para verdim, haberi engelledim adamın alnını karıştırırım. Çıksın karşıma delikanlı. Sen de dahil. Bir tane delikanlı çıksın karşıma. Desin ki ben Cafer'e şu kadar para verdim, haber yaptırmadım. Para verdim, haber yaptırdım. Bunu bana kimse yaptırmadı.
Peki gazeteci arkadaş niye bunu bir yıldır çeşitli isimlerden, bir dakika bir dakika, çeşitli isimlerden, bir saniye, çeşit, bak söyledim ben de cevap vereceğim.
Evet. Sebebini de anlatayım. Ona gelelim. Ona gelelim.
Bu haberi sen haberci olsan bunu eline geçirdiğin zaman istediğin gibi haber yapardın.
Onu da anlatayım, beklersin.
Bir yıldır bunu bana gönderiyorsun.
Gönderen şerefsizdir.
Bir yıldır haber olarak gönderdin bana.
Sana gönderen şerefsizdir. Bir.
Gazeteci isterse haber yapar.
Bir.
Canı istediğini yazar. Ama bunu haberi göndermek ne demektir biliyor musunuz?
Şimdi anlatayım mı?
Yani
Sana bir tane gönderen şerefsizdir. Birincisi. Ben bu ay bana 9 ay veya oldu geldi resim bana. Söyleyeyim mi? 9 ay oldu. Ve ben bunu seçimde senin yapmış ayak oyunlarından dolayı sana kızgınım var. Sakın arkadaşlar. Ahmet Gürses yalancı ikiyüzlülük yapmıştır. Gelsin yüzleşelim. Yaşar Sütün gelsin.
bak buradayız.
Bir dakika ben dinleyeyim sizi dinleyin. İkiyüzlülük yapmıştır. Bana başka söylemiştir, arkaya başka söylemiştir. CHP ittifakının en büyük rolü ben oynamışımdır. Fakat arkadaş buna karşı gidip bize tamam deyip arkadan aykırmıştır. Başka şeyler yapmıştır. Ayak oynamıştır. Şimdi gelelim buna 9 ay dediniz ya.
Ben bunu 9 ay önce bana bir abi geldi. Sen de meclis üyesi. Meclis üyesi geldi. Niye Ahmet aranızı bozdu dedi. Ben anlattım. Senin seçiminde bana yapmış olduğun ayak oyunlarını, yalanlarını anlattım. Beni Yaşar Tüm'le, beni Semih Şahin'le, beni onunla bununla küstürdüğün için anlattım olayları. Ve dedim ki abi böyle böyle bir şey var. Aynen söyledim. Ama bunu durmamın sebebi de şurada değerli belediye başkanıdır. Ben belediye başkanı seçim 3 ay sonra geldiğim zaman dedim ki başkan bana anlat. Bana o zaman telefon açmıştı. Dedi ki ben siyaset yapmamıştım. Ben dedik aynen söyledi kelime buydu bana. Ben dedi telefonu sana da yalan söylemek için açmadım dedi. Ve bana anlattı neyin ne oldu. Onun dışında gelişen şeyler oldu. Açık söylüyorum belediye meclis listelerinde sana geldik tamam dedim, arkadan dedim ki şimdi veriyorum. Sağ bir çoğunluğu varsa bu parti ittifak bozulmuş. Bunu bana söyleyen milletvekilidir. Geri yüzleşelim. Yüzleşmezse milletvekili yaşarsın. O bir.
Bakın.
Bir dakika. Geldim buraya. Bir dakika.
Şimdi 50 tane peş peşe yalan söyleyince hepsine inanmayın ha.
Bir dakika.
Onları ben açıklayacağım.
Herkes yüzleşelim.
Tabii.
Bir. Geldim buraya belediye başkanı. Evet, bu haberi neden bekledim 9 ay? Semih Şahin sayesinde. Semih Şahin beni rica etti.
Hı.
O yüzden.
Yani rica ile haber yapmadın.
Aynen. Para almış mı sor bakalım. Rica da. Semih Şahin rica ettiği için.
Geçen hafta bir partinin gençlik kolları başkanı hesabına 100 lira gönderdi mi senin?
2. Kimin?
Bir partinin gençlik kolları başkanı.
Evet.
100 lira gönderdi mi?
100 geri gönderdim.
100 lira mı yaptın haberi?
Ne? Haber mi yaptık? Bir dakika.
Ha, ben devam edeceğim.
Senin genç kolları... Bir dakika.
Sen buyur söyle, söyle.
Bir dakika anlatmak zorundayım bunu.
Yo yo, hangini anlatacaksın?
Atıyorsun altta kalamazsan görüşeceğiz. Bir dakika.
Hangini anlatacaksın?
Şimdi anlatacağım bir dakika.
Hangini anlatacaksın?
Bana gençlik kolları başkan atmadı.
Bakın değerli basın mensubu arkadaşlar.
Muhammed Gürses attı bana 100 lira. Reklam yayınladım. 300 lira dedim. Bana gitti 100 lira attı.
Kim gönderdi?
Muhammed.
Muhammed hangisi?
AK Parti. AK Parti bir söylüyorum.
Ha, ben onu söyledim zaten.
Arkadaşlar burada.
100 lira.
Bir dakika dinlersin. Reklam yayınladım arkadaşlar. Benim fiyatım 300 lira dedim. Bana gitmiş 100 lira para göndermiş. Bir dakika depot burada.
Bakın değerli basın mensubu arkadaşlar.
Bir dakika. Parayı geri gönderdim.
Buraya bir dönelim, bir yalanlara bir açıklık verelim.
Ben dedim 100 liralık adam değilim, 3 lira aşağı inemem dedim.
Bu benim, bak o konuşmayacak. Bu benim basın toplantım.
O zaman bana bu tamam başla.
Yok, ben sor dedim.
Tamam o zaman ben susuyorum.
Ben sana sor dedim.
Yazarım gerekeni. Şimdi o zaman ben size soruyorum anlamıyorsunuz.
Soru mu sordunuz? Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimiyle, ittifakıyla alakalı ta oralara gitti.
Şimdi durmuş 100 lira diyorsun bana.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifakı biz yaptık. Ben yaptım diyor, sen yapmadın, biz yaptık. Sen hatta o dönem bize muhaliftin. Bir sürü haber yaptın.
Size bu hayat
Sağda solda sizi kazandırmayacağım dedim.
Sonra.
Bir dakika, bir dakika.
Senin ayak oyunlarından sonra yaptım.
Bak sen bana öyle ayak oyunları falan diyemezsin.
Derim, ikiyüzlülüğünden sonra yaptım.
Diyemezsin.
Sen ikiyüzlüsün.
Bak bu millet kimin ikiyüzlü, kimin şantajcı, tehditçi, ha silahını doğrultmuşsun bir adama, cebindeki parayı almışsın, soymuşsun, ha kalemini doğrultup soymuşsun. Ama bizim milletimiz bundan sonra bunlara prim vermeyecek. Bu şantajcı tehditçilere 5 kuruş vermeyin. Bunlardan korkmayın, çekinmeyin. Elinden geleni ardına koymasınlar. Kimseye Dilencilik yapmasına müsaade etmeyin. Ben mide kanseri hastası oldum, ölüyorum, bitiyorum diye para isteyip geri vermeyenlere prim vermeyin.
Bir dakika. Belgeleyemezsen namersin.
2015 yılında, 2015 yılında, 2015 yılında,
Belgeleyemezsen namersin. Buyurun belgesi burada. AKP dedim meclis üyesi. AKP muhabbet. Buyurun belgesi. Depozito gönderdim.
2015 yılında, bakın boğmacaya getiriyor, dinleyin bak. 2015 yılında ben MHP'li başkanıyken geldi benden dedi ki kanser hastası oldum, çok acil Ankara'ya gitmem lazım, tedavi göreceğim dedin. Benden 1500 lira para istedin Cafer Elmas.
Geri vermedin mi?
Vallahi vermedim, billahi vermedim.
Yalancı böyle olsun mu?
Aynen senin gibi olsun.
Peki benim oldu.
Benim gibi yüzlerce insanı böyle yaptı.
Neden olsun? Peki sen reklam parası verdin de, reklam verdin de İYİ Parti'den aylar sonra bana ödedin. Yüz yüz niye ödedin?
Sen İYİ Parti'nin hangi reklamını yaptığında paranı almadın?
Öyle mi? İYİ Parti il başkanı iken hatta demedim mi bütün her şey bana kaldı dedi.
Hepsini faturalı aldın. Gazeteye aboneliğinin paralarını aldın. Faturalar da bende.
Bana kaldı dedi.
Bakın arkadaşlar.
Ben ödüyorum dedim.
Şimdi açıklıyorum.
Peki şimdi ben size soruyorum. Temin Durmuş üstüne beni bağdaştırıyorsun.
Bakın.
Ben onda küstüm. Senin abin FETÖ'den ihraç edildi mi edilmedi üniversitede?
Abim FETÖ'den bir sürü üniversite...
İhraç edilmedi edilmedi. Yargılanma, gözaltına, bir dakika devam edeyim.
Bir dakika. Cevap vereceğim.
Gözaltına alındı mı? Sen bununla ilgili bana ricada bulundun bulunmadın mı haber yapma diye? He?
Sen rica ile mi haber yaptın?
Sen rica ettin mi etmedin bana?
Bir dakika ben söylüyorum.
Onu söyle, diğerleri yazdı, onları küfrettin mi etmedin mi?
Ben söylüyorum. Hiç kimse yapmadı.
Yazanlar ettin.
Hiçbir arkadaşım yapmadı. Yalan söylüyorsun.
Yazanlar şerefsiz dedin yazanlara.
Yalan söylüyorsun.
Evet.
Hiçbir arkadaş yapmadı. Sen yalan söylüyorsun.
Gelelim. 2014 yılında siz MHP üyesiydiniz.
Evet.
Doğru mu? MHP üyesiydiniz 2014 yılında.
Bak ben bir cevap vereceğim. Az önce söylediğim boşta kalmasın ama bakın.
Bir dakika onu da. Peki dinliyorum.
Şimdi abiye girdi, aileye girdi. Keşke aileye girmeseydin. Keşke girmeseydin.
Ne ailesi?
Girince yani ailemle ilgili bir şey sordun ya. Ben de şimdi sana aileyle ilgili bir cevap vereceğim.
Evet. Sen soruyorsun ya, benim kavgalı adamı bana gösteriyorsun ya Durmuş'u.
Bak şimdi bir başkasının ailesinde de sahte parayla, uyuşturucuyla alakalı sıkıntılar vardır. Onlar da konuşulur.
Konuş.
İsterseniz aileye girmeyelim.
Konuşalım, sıkıntı yok.
Ha, benim abim üniversitede haksız, hukuksuz birçok yere işlem gören üniversitedeki hocalardan biridir.
Beni gel, benim şahsımla ilgili.
Biliyorsunuz kamuoyunda da gördüğünüz o taş devri Sakarya Gazetesi manşetler attı. O dönemde böyle yanlış olduğunu hepimizin gördüğü, bütün Bilecik halkının gördüğü işlemler yapıldı. Bunların birçoğu da zaten beraat etti. Birçoğu mesleğine geri döndü. Abiminki de şu an yargılaması devam ediyor. Şu an yargılaması devam ediyor.
Buyurun, devam et. Sonuç alındı mı? İhraç oldu mu oldu?
Bak şu an halen daha yargılaması devam ediyor.
Ben habere birisine FETÖ'cü demişim mi? Herhangi birisi itham bulunmuş muyum?
Ne? İddia, ima bu ama.
Yediğim yemeğini söylemişim kardeşim. Bu kadar basit.
İma bu. İman bu senin.
Yediğim yemeği söylemişimdir.
Evet, yediğin yemeği.
Buyurun.
Buyurun.
Buyurun. 2000.
Çok değerli hemşerilerim. Tekrar söylüyorum. Size birisi silah doğrultursa da bir milim geri adım atmayın. Cebinizdeki parayı helal kazancınızı vermeyin. Kalem doğrultursa da sakın ha sakın cebinizdeki helal paranızı vermeyin. İstediğini yapsın. Hiçbir şey olmaz. Bu millet küçücük bir yer.
Şunu bana açıklar mısın? Sana sağ soldan gelmiş de ben adam gönder. Kimi göndermişim?
Millet küçücük bir yer.
Seni tehdit etmemişim. Bana söyler misin bunu?
Küçücük bir yerde yaşıyoruz.
Sen meclis üyesi geldi yazarsa yazsın benim yanımda dedi mi demedim mi?
İşte ondan gönderdin.
He, ben göndersem orospu çocuğum abi, açık konuşuyorum. Şerefsizim ya. Ben bir şey değilsem şerefsizim. Ona git Ahmet Gürses konuş diye şerefsiz gel sözleşelim.
Niye geldi gönderdin bana o zaman?
Ben göndermedim. Kendi gelmiş.
Niye geldi Cafer Bey?
Ben resmi ona gösterdim. Kendi gelmiş. Ona sorma.
Bana niye bunu gösterme gereği duyuyorsun ki? Sen haber yapacaksan meclis üyesine gösterme.
Kime?
Yap haberini geç.
Arkadaşım o zaman diyorum sana Semih Şahin ricası üzerine bekledim diyorum. O kadar basit.
Ya rica ile yapmadın diyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet. Para mı almışım bakalım Semih Şahin'den yapmamak için ha? Sor bakalım.
Artık onu sen biliyorsun.
Öyle diyor itham 3 kuruş diyorsun ya cebimden.
Bak kimden ne aldığını sen bilirsin artık.
Vermişsin 3 kuruş. Sen de bu ithamları bulunamazsın bana Ahmet Gürses. Benim de senin gibi öyle, senin gibi dev adamlarına konuşacak gücüm yok.
Sen kimden ne aldığını kendin bilirsin. Ha. Bilecik halkı,
2014 yılında AK Parti'sin, seçim broşu dağıtıyorsun, MHP üyesisin, AK Parti çalışıyorsun. Bak, bak burada kim var?
Bilecik halkı,
Bak kim var burada? Selim Er seçim kazanmış. Arkasında bak kim var? Broşür dağıtan bak kim?
Bilecik halkı, Bilecik halkı senin de ne olduğunu bilir, bizim de ne olduğumuzu bilir.
Bak kim var arkada, değil mi? Bak kim var burada? 2014'te biliyor. Benim de bile ne olur? Alnım ak başım dik, kimseye korkum yok.
Ha, aynen.
Sen kimlerden kazanmışsın?
Bakın bir daha söylüyorum.
Kimlerden ders çalışıyorsun iyi oldu belli oldu.
Bir daha söylüyorum.
Onlara mahkemede yargılanıyor şu anda.
Kıymetli hemşerilerim. Benim rahmetli babaannem de mide kanseriydi. 2 ayda öldü. Mide kanserinin yalanıyla milletten dolandırıcılık yapan, dilendiricilik yapan hiç kimseye itibar etmesinler. Hiç kimseye eyvallah etmesinler.
Vallahi bunu diyenler, bunlara diyenlere belgeleri kapı gibi koydum.
Bu şekilde geçinen, bu şekilde sen niye üstüne almıyorsun?
Onlar şu anda yargılanıyorlar. Benim özel hayatı. Ya bırak kimi sen muhatap oluyorsun Ahmet Gürses, bırak şimdi bu ayakları.
Sen niye üstüne almıyorsun? Sen niye üstüne almıyorsun?
Bunlar peki Ahmet Bey, hiçbir şey demiyorum ben. Sadece yazarım bundan sonra ben.
Canın ne isterse yaz bak.
Etmem.
Sen gazetecisin. Canın ne isterse yaz.
Ama kızmak darılmak yok. İstediğin toplantı yapabilirsin.
Hiçbir şekilde darılmam.
Hakkım var.
Buyur yaz.
Sana dün söz verdiği için geldim ben.
Elinden geleni.
Sana dün bir de geleceğim söz veriyorum.
Elinden.
Gelirim ama benim alnıma başıma kimse çekingen korkum yok.
Evet. Bütün Bilecik kamuoyu tanıyor.
Siz seni de sizi de tanıyor.
Evet.
Bermuda şeytan üçgeni. Ama MHP'de aynısını yaptınız. AK Parti, şimdi İYİ Parti'de aynısını yaptınız.
Bak sen bizim siyasetimizle ilgili konuşacaksan, canın çok istiyorsa buyur gel siyasi partinin birine üye ol, canın ne istiyorsa yap.
Bermuda şeytan üçgeni. Ben gazeteciyim abi. Ben
O zaman
Şeytan üçgenini bir
gazeteciyim abi.
sen
açıklar mısın
Ben bakmam.
gazeteciliğini yap.
Cafer?
Terbiyesizlik yok.
Şeytan üçgenini bir açıklar mısın? Bunu anlayamadım ben.
Siz daha iyi biliyorsunuz Ali Bey. Sizi severim, saygı duyarım bilirsiniz.
Yok.
MHP'de söyleyeyim.
Şeytan üçgeni nedir?
MHP'de Ahmet Ozan vardı. Taksici Sabri istifa edildi. Mehmet Yılmaz il başkanı yapıldı. Aynı sene İYİ Parti'de oldu. Gene Soner Hızlı istifa ettirildi, görevden alındırıldı. Mehmet Yılmaz yine seçime gidiyor.
Ben şunu söyleyeyim.
Siz kamuoyu konuşuluyor. İYİ Parti, Ahmet Gürses, Halil Aydoğdu, Mehmet Yılmaz üçün üzerinde İYİ Parti bir takım koltukları.
Ha.
Sen koltuk sevdası yapıyorsun.
Bu bizim partimizin iç meselesidir.
Seni test edeyim abi. Seni test edeyim. Siz koltuk için her şeyi yaparsınız Ahmet Gürses.
Bu dışarıdaki insanları ilgilendirecek bir konu değildir.
Biz öyle bir şey yapmıyoruz. Bizim milletimiz
Yaparsınız
Ben tekrar
bilir.
koltuk için ve
söylüyorum.
Bizim millet bilir.
bunları ben belgelerim.
Ben tekrar söylüyorum.
Bizim milletimiz bilir.
Siz koltuk sevdası için MHP'ye gidersiniz.
Cafer Bey, Cafer Bey, Cafer Bey,
İYİ Parti yarın CHP üyesi değil misiniz şu anda?
Yo değilim.
Cafer Bey,
Geri geldi üye oldun mu?
İttifak sebebiyle olduk Cafer Bey.
Cafer Bey,
Oldun bak, oldun.
Şimdi dalga mı geçiyorsun sen
Cafer Bey.
Oldun.
ya? Millet İttifakı
İttifakı oldun bak makamda oturuyorsun, koltukta oturuyorsun.
Ahmetciğim bir saniye rica edeceğim.
İnsanların bir partiye üye olması özgür iradesiyle yaptıkları bir işlemdir. Bir partiden istifa etmesi de yine özgür iradeleriyle yaptıkları bir işlemdir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrıldık. İyi Parti'yi kurduk. Bu benim irademdir. Bu üçüncü şahısları ilgilendirecek bir konu değildir. Birincisi bu. İkincisi, parti içerisinde yaptığımız görev dağılımı, görev değişikliği, kongrelerimiz vesaire bunların hepsi partimizin kendi iç meselesidir. Bu yine dışarıdaki insanları ilgilendirecek bir konu değildir. Partimizin üyesi olursunuz. Bu konuda söz söylemeye hakkınız olur. Dersiniz ki şurada demokratik olmayan bir davranışınız var dersin.
Ayrılar
Biz onu kabul ederiz. Dün biz kongre yaptık. Çok demokratik, şeffaf, güzel bir kongre yaptık. Aday çıksaydı iki adaylı olurdu. Üç adaylı olurdu. Tek aday çıktı. Tek adayla kongreye gittik ve eski ilçe başkanımız yeni ilçe başkanımıza görevi devretti. Bunda herhangi bir şey yok. Lütfen bu konuya partimizin meselesini dahil etmeyin. Bu birincisi. Konuşmayacaktım. Şimdi konuşma hakkı verdim bana.
seni ayrı tutuyorum. Ayrı biliyorsun.
Şimdi bak Cafer'ciğim,
Bir saniye, bir saniye bırak. Bırak.
Eskişehir'de beraber değil miydik?
Bırak.
yapılan ittifakta kimin belediye meclis üyesi listesine yazılacağını, yazılmayacağını iki partinin yetkilileri bilir. Bu sizleri ilgilendiren bir konu değildir. Neden bu kadar hiddetleniyorsunuz?
Arkadaş sorsun onu.
Filancayı yazmadınız.
Arkadaş sorsun onu.
Ayak oyunu yaptınız. Hayır, ayak oyunu falan yapmadık.
Arkadaş sorsun onu. Arkadaş Ahmet Gürses sorsun onu.
Biz ittifakta o gün de açıkladık.
Ama gece 11'de arayıp da abi bunlar ibnelik yapıyor CHP'liler diyen kimdi?
O gün de açıkladık.
İttifakı bozan diyen kimdi?
Biz o gün de açıkladık. Biz o gün de açıkladık.
CHP ibnelik yapıyor, şerefsiz yapan kimdi?
Cafer bak dinle, bak bak.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir liste verdik. Dedi ki bu arkadaşlarımızdan arzu ettiğinizi yazabilirsiniz. Sağ olsunlar 3 arkadaşımızı yazdılar. 3 arkadaşımıza konu iletildi. Sizler yazıldınız. Yazılmayan arkadaşlara konu iletildi. Sizleri yazmamışlar. 3 kişi vereceğiz parti olarak. Tamam mı arkadaşlarımız? Tamamdır. Ondan sonra dördüncü isim olarak sizin önerdiğiniz isim Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden bize geldi. Hay hay dedik.
Cumhuriyet Partisi'ne gelmedi. İYİ Parti'den gel.
Hay hay dedik.
İYİ Parti üyesi o kişi.
Lütfen, lütfen.
İYİ Parti üyesi.
Ben iyi ittifakın müzakere eden ekibindeydim.
O şahıs CHP'li, İYİ Partiliydi lütfen.
Ben biliyorum konuyu. Ben konuyu biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden bize ulaştı. Siz dediniz ki CHP ile görüştük. Cumhuriyet Halk Partisi bunu kabul etti. Eğer siz de kabul ederseniz yazdırmak istiyoruz.
Onu diyen kimse? Onu diyen kimse? Yüzleşelim o zaman, diyen kimdi?
Lütfen, lütfen. Bakınız.
Hocam atıyorsun bir tam kalkacaksın.
Hayır, hayır.
Diyen kimdi? O zaman diyeni söyleyeceksin. Bak ben söylüyorum.
Yöneticiler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri bunu söyledi.
Ahmet Gürses dedi. Gittik partiye üye oldu.
Dedik ki bu dördüncü şahsı, lütfen Cafer Bey.
Adam 3 milyon para yatırdı.
Bu dördüncü şahsı dördüncü olarak yazıyorsanız başımız üzerine. Ben isterim bunu İYİ Parti olarak. Niye? 3 yerine partimin 4 tane belediye meclis üyesi olur.
4 tane
Ben bunu arzu ederim. Ancak burada herhangi bir arkadaşımızı silip de onun yerine öbürünü yazmaya kalkarsanız burada bu iş olmaz. O zaman ittifakı bozarız.
Ha.
Söylediğimiz cümle bu. O zaman, o
İttifakı Sabri varsa ittifakı bozar diyoruz.
Hayır, ben Sabri değil ismi.
zaman, o zaman bak, o zaman yani 3
İsme takılma. Başka isim. Kim olursa olsun.
Peki.
isim verilmiş, anlatılmış, konuşulmuş, arkadaşlarımıza izah edilmiş, dosyaları verilmiş, oradan birini silecekler, dördüncü isim yazılacak.
Dosyaları verilmiş.
Biz buna evet dememiz mümkün değil. Gerekirse o ittifak olmaz ama böyle bir şeyi yapmamız mümkün değil. Ben bunu sana anlattım, sana izah ettim. Sen bize inanmak yerine başka şeyler, senaryolar yarattın. Ve hala o günden beri de Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Ahmet Gürses Bey ile ilgili bir şeyler yakalamaya çalışıyorsun Cafer'cim.
Yok, yapmadım. Yok, hiç yakalamadım.
Bunu yapma, bunu yapma.
Yapsaydı ben 9 ay önce yapardım. Öyle yanlış.
Biz Bilecik'te yaşıyoruz.
Şimdi baktım iş bak, açık söylüyorum.
Biz Bilecik'te yaşıyoruz ve birbirimizin yüzüne bakıyoruz.
Tabur demir tavuğuna doğru dedim. Yaptım. Sakladım. Kimseden ben bunu talimat almadım.
Bir siyasi partinin belediye meclis üyelerini o siyasi partinin yetkili organları belirler.
Halil hocam. Hocam kimseden talimat da almadım. Kendi yaptım. Ne yaptım ha?
Tekrar söylüyorum. Bir siyasi partinin meclis üyesi listesini o siyasi partinin yönetimi belirler.
Demir tavuğunda da demir dedi. Bu da basit.
Bunu dışarıdan dizayn etmeye kalkmak ne kadar adildir, ne kadar etiktir ben basının değerlendirmesine sunuyorum.
Sayın hocam.
Böyle bir değerlendirme olmaz.
Bitti mi hocam?
Bitti.
Şimdi size şurada bir şey söylemek istiyorum.
Yok şeytan ayağı, yok üç ayak, yok bilmem ne falan filan.
Evet yaptı, yaptı. Ben yüzde abi.
Böyle bir şey yok. Bu bizim partimizin iç meselesi.
Arkadaş söylüyorum.
Gelirsin, üye olursun, aday olursun, konuşursun, konuşursun, konuşursun.
Ben üye olmam. Benim hiç parti üyeliğim yok. Benim üyeliğim yok. Ben gazeteci yapıyorum. Üyeliğim yok benim.
Ben bu partinin yükünü çekeceğim. Ben bu partide alanda ter dökeceğim. Ben bu partiyi iktidara taşımak için çaba sarf edeceğim. Birileri de dışarıdan bizi dizayn etmeye çalışacak. Buna müsaade edemeyiz. Etmeyeceğiz de. Etmeyeceğiz de.
Hocam bitti mi?
Evet.
Partimize laf söylemeyin lütfen.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bitti mi hocam?
Evet, çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hepinize çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Benim madem çağırıyorsunuz konuşacaksınız. Hocam Allah göstermesin.
Konuşuyoruz.
Sizin eşinizde rahatsızlık var mı yok mu?
Var.
Eşiyle beraber aynı hastane tedavi gördük görmedik mi? Beraber orada aynı anda makine girip girmedik mi? Artık söyler misiniz? Lütfen sadece şunu rica ediyorum. Bir dakika.
Cafer, o konuya girme. O konuya girme.
Artık söyler misiniz?
Benim de bildiğim bazı şeyler var.
Söyler misiniz? Ha.
O konuya girme lütfen.
Abi bir dakika. Var mı?
Bak ben senin şahsınla ilgili bir şeye girmiyorum.
Bak abi sadece şunu söylemek istiyorum.
Ailenle ilgili bir şeye girmiyorum.
Şu kadar bir şey söylüyorum. Beraber yengeyle makine girmi girmedi mi Eskişehir'de?
Girdin. Tamam.
Üç tane bir şey söylemiyorum.
Ama o konuda bir şey söylemem.
Bir şey söylemiyorum. İnsan rahatsızlığını böyle şey alet edilmez.
Bak insanların işleriyle ilgili, hastalıklarıyla ilgili tamam.
Başkanım, insanların rahatsızlığı böyle şeyler alet edilmez.
Ama siz
Yapanlar vardı bazıları, mahkemede şu an yargılanıyor.
Hiç kimse, hiç kimsenin hastalığıyla bir ithamda bulunmuyor.
valla yani mahkemeye verebilirsin.
Değil.
Kimse
Sıkıntı yok.
Onu yapanlara verdim.
Sıkıntı yok.
üstüne alınan
Onları yapanlara verdim. Devam ediyorum.
Sıkıntı yok. Ama bir partiyi üçüncü şahıslar dışarıdan dizayn etmemeli.
kendisi bilir. Biz ortaya söylüyoruz.
Etik değildir. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Kimlerin nasırına bastıysak basmaya devam edeceğiz. Kamuoyu bizi konuşmaya devam etsin. O nasırlar patlayıp içindeki irinler dışarıya fışkırana kadar o nasırlara basmaya, bağırtmaya devam edeceğiz. Bilecik Belediyesi hizmetleriyle konuşulmak yerine bunlarla suni gündemlerle engellenmek isteniyor. Bakın, kimsenin yapmadığı 1800'lük, iç hacmi 1800'lük borularla şehrin yağmur suyu hatlarını yapıyoruz. Çok da kolay olmayan 14 tane böyle bir süreçte irili ufaklı belediyemize sıfır araç satın aldık. Pandemi sürecinde kapı kapı zil bastık. İnsanlarımıza maske ulaştırdık, gıda paketi ve polisi ulaştırdık. Şimdi bundan sonrasında neler yapacağız? İşte parkın geçen günlerde temel atma törenini yaptık. Bu bizim olumlu, güzel hizmetlerimiz bu sabah olduğu gibi yıkılmaya çalışılsa da biz yine Bilecik milletin, Bilecik vatandaşının hizmetindeyiz. Onlar yıkacak, biz yenisini yapacağız. Daha güzelini yapacağız. Lütfen Bilecik halkı bunlara kulağınızı açın, gözlerinizi açın. Neler oluyor hep beraber izleyelim. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ahmet Gürses yalnız değil. Ahmet Gürses yalnız değil. Bunu herkes bilsin.
Cafer Bey.